Evet, buradaki marifet Risale-i Nur'un marifetidir. Risale-i Nur'un marifetidir. Aynen Fahreddin Razi'ye emrettiği gibi Muhyiddin Arabi Hazretlerinin, ben de diyorum ki Risale-i Nur ilmi bir hadise değil. Risale-i Nur ilmi bir hadise değil. Feyizdir. Risale-i Nur feyizdir. Risale-i Nur ilmi bir hadise değil. Yani kafa zoruyla, ilimle ben bu alimim bilmem neyim hiç alakası yok. Risale-i Nur anlamaz o. Tamamen bir teslimiyet meselesi. Yani küpün içine giren madde gibi kendisinden bir marifet yok yani. Birisi onu küpün içine sokuyor, çıkarıyor, renk tamam. O kadar. Risale-i Nur öyledir.
Ben bir şey söyleyeyim efendim.
İlmi bir hadise değildir yani. Bugüne kadar gelen ilmi bir ilimler nevinden bir hadise değildir. Onun için anlayamıyorlar. Onun için anlayamıyorlar. İmam Rabbani Hazretleri rahmetullahi aleyh radıyallahu anh diyor ki diğer müçtehitler İmam-ı Azam'ın ne dediğini anlayamadıkları için içtihat etmişler diyor. Çoluk çocuğu gibidir diyor. Diğer müçtehitler İmam-ı Azam'ın çoluk çocuğu gibidir diyor. Onun ne dediğini <laughs> anlayamadıkları için içtihat etmişler diyor. Bugünkü bu sahada konuşan adamlar Risale-i Nur'u bilmedikleri için konuşuyorlar. Yoksa nutukları tutulur. Konuşamazlar. Bundan uzak kaldıkları için konuşabiliyorlar yani. Evet. Allah'a görenin dili tutulur diyor. Allah'a görenin dili tutulur. Zikir gıyapta olur. Zikir huzurda olmaz.
Zikir huzurda olmaz. İbrahim, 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 İbrahim. Yani gözümün önündesin İbrahim. Ancak gayiptaysan olur. Zikir huzurda olmaz. Huzurda rabıta olur. Huzurda rabıta içinde olursun. Zaten içindesin yani. Allah mefhumunun şey olarak, feyiz olarak içerisindesin. Orada zikir durur, kalp durur, dil durur orada. Zikir gıyapta olur. Yani tasavvuf mertebesinde. Hakikat mertebesinde huzur vardır. Orada zikir durur, kalp, dil durur yani. Görenin dili durur, görenin dili tutulur diyor.